Evet, boyun fıtığı ön şüphesiyle gelen hastalar, daha doğrusu boyun ağrısı, kolda ağrıyla gelen hastalarda tabii öncelikle tetkik yoluna başvurulur. Tetkikler yapıldıktan sonra eğer boyun fıtığı çok çok ileri düzeyde değilse, bu şikayetler veya muayene bulguları çok ciddi boyutlarda değilse tabii biz ameliyat yoluna başvurmuyoruz. Ameliyat dışında da bazı yöntemlerle tedavi yoluna başvurabiliyoruz. Zaten şöyle bir oran verilebilir. Boyun fıtıklı hastaların neredeyse %95'i ameliyatsız tedavi edilebilir. Geriye kalan %5-6'lık bir dilim ameliyat hak eder. Ameliyat dışı yöntemler de tabii öncelikle öykü çok önemlidir. Basit bir boyun tutulmasıysa istirahat ve ilaç tedavisine çok iyi yanıt verir. Ardından bir takım boyun egzersizleriyle destekleriz. Boyunluk konusunda çok acele etmeyiz. Genelde hatta son zamanlarda tercih de etmeyiz. Boyunluk zira boyun kaslarını zayıflatıp güçsüz kılabilir. Dolayısıyla ilaç tedavisi, istirahat öncelikle tercihimizdir. Bazen de fıtığın durumuna göre fizik tedavi yöntemine de başvurulabilir.